Göbekli Tepe, dünyanın en eski ve en gizemli arkeolojik alanlarından biridir. Güneydoğu Türkiye'de, Şanlıurfa ilinin yakınlarında yer alan bir antik tapınak kompleksidir. Keşfedildiği 1995 yılından bu yana, arkeologlar tarafından yapılan kazılar, insanlığın tarihini değiştirecek bir keşif olduğunu kanıtladı. Yaklaşık 11.000 yıl önce, Neolitik çağın başlarında inşa edildi. Bu, insanlık tarihinde bilinen en eski tapınak kompleksidir ve bu nedenle büyük bir öneme sahiptir. Bu kompleks, yaklaşık 7000 yıl boyunca kullanılmış ve sonunda M.Ö. 8. yüzyılda terk edilmiştir. Kompleks, 20'den fazla dikili taştan oluşan dairesel yapılarla çevrilidir. Her bir yapı yaklaşık 10 ila 20 metre çapındadır ve üst kısımları hayvan, insan ve mitolojik yaratıkların heykelleriyle süslenmiştir. Taş sütunların boyu 3 ila 6 metre arasında değişir ve her biri tonlarca ağırlıktadır. Bu nedenle taşların nasıl taşındığı hala bir gizemdir. Kompleksin inşası sırasında insanlar henüz yerleşik yaşama geçmemişti. Bu nedenle Göbekli Tepe'deki yapıların inşasında kullanılan taşlar yaklaşık 1 kilometre öteden taşındı ve yerleşimcilerin geçici olarak kamp kurdukları yerlerde işlendi. Buna ek olarak kompleksin inşası için gerekli olan iş gücünün nasıl sağlandığı da belirsizdir. Göbekli Tepe'deki yapıların inşası ve kullanımı hakkında çok az şey bilinmektedir. Ancak arkeologlar, insanlar tarafından kullanıldığını ve birçok törenin gerçekleştirildiğini biliyorlar. Törenler sırasında kurban edilen hayvanlar ve insanlar arasında bir bağlantı kurulduğuna inanılıyordu. Bunun yanı sıra Göbekli Tepe'nin birçok heykeli, tarım ve avcılıkla ilgili mitolojik yaratıkları tasvir ediyor. Bu da insanların doğanın güçleri ve doğal yaşam döngüleriyle ilgili inançlarının olduğunu gösteriyor. Göbekli Tepe, insanlığın tarihinde bir dönüm noktasıdır. Bu kompleks, insanların avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik yaşama geçişleri sırasında yaptıkları kültürel değişimin bir yansımasıdır. İnsanlar, tarımı keşfettikten sonra yerleşik hayata geçerek toplu yaşam alanları oluşturmaya başladılar. Göbekli Tepe, bu sürecin başlangıcını ve insanların toplu olarak inşa ettikleri ilk büyük yapıları temsil etmektedir. Göbekli Tepe aynı zamanda insanların karmaşık sosyal organizasyonlarını geliştirdikleri bir dönemde inşa edildiği için kültürel ve sosyal evrimin önemli bir kanıtıdır. Bu kompleks, insanların inşa ettikleri yapıların sadece pratik amaçlar için değil, aynı zamanda inançları ve toplumsal yapıları yansıtmak için de kullanılabileceğini göstermektedir. Göbekli Tepe yıllar boyunca toprak altında kalmış ve keşfedilmeden önce unutulmuş bir yerdi. Ancak keşfinden sonra arkeologlar ve bilim adamları bu kompleksi daha iyi anlamak için yoğun bir şekilde çalıştılar. Göbekli Tepe, insanlık tarihine ışık tutan önemli bir keşif olduğu için tarafından 2018 yılında Dünya Mirası listesine dahil edildi. Sonuç olarak Göbekli Tepe, insanlık tarihindeki en önemli arkeolojik alanlardan biridir. Bu kompleks, insanların tarih boyunca kültürel ve sosyal evrimlerinde oynadığı rolü anlamak için çok önemlidir. Göbekli Tepe, insanların inşa ettiği ilk büyük yapıları ve kültürel değişimlerin başlangıcını temsil bir semboldür.